Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz harness papağan tasmasını kuşumuza takacağız. Ufaktan bir deniyorum. Hızlıca size gösteriyorum nasıl denediğimi. Bakın gördüğünüz gibi kuşun üstüne tasmayı bu şekilde mama yedirerek taktım. Ama takmamın ardından şunu fark ettim ki bu tasma Jako tasması olduğu için Alexander papağanıma büyük geldi. Aslında Alexander papağanları ve Jako papağanları arasında ebat olarak çok bir fark yok. Yani uz- aslında uzunluk olarak daha doğrusu çok bir fark yok. Fakat kalıp olarak, yani genişlik olarak, şişmanlık olarak diyeyim, birazcık fark var ve o farktan dolayı da boyun kısmı olmasa da gövde kısmı birazcık fazla geldi. Bugün bu tasmayı papağanımız Alex için küçülteceğiz. Şu kısmından birazcık keseceğim ki kuşa tasmayı takabileyim, bol gelmesin. Fakat şu anda Alex çok fazla aç. Onu hemen kafesten çıkartalım. Bakın burada duruyor kafesi. Gel bakalım. Bu arada ben çok zeki olduğum için gördüğünüz gibi kafesin kilidini açık unutmuşum. Pencere açıktı. Allah'tan kaçıp gitmemiş. Gel hadi. Hadi gel dışarı gel. Gel. Gel gel gel. Hadi gel. Ne oldu aslanım benim? Alex. Hadi bakalım. Sen şu kenarda dur. Sen burada dur. Ben de kamerayı şuraya koyuyorum. Buraya oturacağım. Tasmayı burada yapacağım masanın üzerinde. Bakın iplik var. Makas var. Yavrum dur. Bekle. Sakin ol. Sakin ol. Bekle. Şu kısmı demin de gösterdim. Daha net anlaşılsın diye söylüyorum. Bu kısım kuşa büyük geliyor. Hey gel buraya. Süpürgenin üstüne gitti. Neyse. Burası kuşa büyük geliyor. Birazcık kısaltacağım. Fazla kısaltmam önemli değil. Çünkü zaten bakın burası ayarlanabilir bir tasma. Yani daha küçük hale gelebiliyor ama bu küçüklük bana yetmedi. Gel buraya. Heh. Bu küçüklüğün üzerine şöyle bir şey lazım bana. Bakın biraz daha küçük lazım. Böyle bir parmak falan fazla geldi. Bunu biraz daha fazla kısaltacağım çünkü en kısa bir sus artık. Git başımdan. Beni rahat bırak, bir şey anlatmaya çalışıyorum. Başlıyoruz. Bakın önce tasmayı inceleyeceğim ufaktan bir. Tasmanın ipi kötü. Nereden aldığımı söylemeyeceğim tasmayı. Bakın hiç esnek değil. Tamam, belki sağlam görünüyor ama hiç esnek değil. Burada bileğime takmak için bir kısım var. Ama esnek olmadıktan sonra kuşa zarar verme ihtimali çok fazla bu tasmanın. Ne oldu, tasmanla mı oynayasın geldi? Eşşoğlu eşek. Şuradaki kancayı da hiç beğenmedim. Bu kancayı kuşun... Ver bakayım onu bana. Ver, bir şey göstereceğim. Bir ver, bir şey göstereceğim. Bir ver ver. Bir ver oğlum, bir şey göstereceğim. Alex bırak. Bir şey göstereceğim, ver. Ya versene. Ver, bir şey göstereceğim. Ya versene. Bir şey göstereceğim, ver. Sen git bakayım şuraya.
Bakın şurasında bir bırak. Ha, tamam, orayı alabilirsin. Şurasında bu kancayı takmak için bir yer var. Burası çok kötü. Sebebi de şu: ben bu kancayı bu şekilde üstüne bir dur. Bu şekilde üstüne bastırmadan, bastırmalı bir kanca ya bu. Yani bir tetiği yok açmak için. Üstüne bastırmadan ben bunu kuşun üstündeyken takmam çok zor. O yüzden bu kanca kötü. Puanım eksi beş yani. Çok kötü. Ha, burasına gelecek olursak bir bırakır mısın? Güzelim. Bir bırak, bir şey göstereceğim. Tasmayı bırak. Git bunu al. Al. Al bunu al. Bunu al, onu bırak. Al. Al bunu. Heh. Bakın tasmayı şu şekilde aldım. Klipsli. Klipsli olmasının sebebi de şu. Dışarı çıkardığımda tasmayı istediğim zaman uygun bir ortamda özgür bırakabilmek istiyorum. Yani ipi benden ayrı olsun ama tasma üzerinde kalsın istiyorum. Git şuraya. O yüzden de böyle bir tasma aldım. Şurasına kanca takacağım. İpi değiştiririm. Yani belki bu kısmını kullanırım ama ucuna esnek bir şey koyarım. Bir dur. Çok mu ilgini çekti? Cırtlak renkli turuncu böyle. Ha? Üstüne de takacağım. Üstündeyken oynarsın, tamam? Al burada oyna. Bu bunu parçalar ki böyle sürekli oynarsa. Çok sevdi şu an. Neyse. Bakın bunu bugün kesmek zorundayım. Kafesindeki elmasını bitirmiş. Aslında yeni elma vermem lazım. Birazdan vereceğim. Tasmayı takarken vereceğim ama ki alışsın. Yavrum dur dur. Her yerde zaten yiyeceğim bir şeyler var. Mutfaktayız. Uzaklaşma. Bakın bu tasmayı şuradan ayıracağım. Bakın ben tasmanın ölçüsünü en kısa haldeyken almıştım. Şöyle klipsleri oturttuğumda bu kısım bol geliyordu. Şu gördüğünüz büyük kısım, kafa değil, kafa değil. Bu kısım bol geliyordu. Şunları ayıralım. Bunu da buradan ayıralım. Şuradan kesiyorum. Ya arkadaşlar iki saattir şu kestiğim parçayı arıyorum. Ne olmuş biliyor musun? Bu almış, ben içeri gitmiştim. Bir iğneyi kırdım. İkinci bir iğne aldım. İçeri gittim. iki dakika gittim geldim. Almış bunu sandalyenin üstünde oynamış. Bunu düşürmüş önce. Sonra diğerini almış, oynamış. Ben de ara ara dur işte. Ben bu uca yapıştırıcı sürmediğim sürece bu uç sürekli olarak açılmaya devam edecek ve kısalacak. O yüzden video dışında ben buraya bir yapıştırıcı süreceğim. Bakın şöyle göstereyim size. Buraya ben bir yapıştırıcı süreceğim. Çünkü açılıyor. Hemen sürüp geliyorum. Kuruyacak da hemen zaten. Kaydı kesiyorum. Buraya yapıştırıp ondan sonra da dikeceğim. Arkadaşlar şu ucuna şöyle yapıştırıcıyı dokundurdum ve işlem bitti. Artık orayı dikerken problem etmeme gerek yok. Sadece şu iğneyi bir saplayayım, güvene alayım. Bu salak şimdi gider kendine batırır, yaralar kendini. Hiç gerek yok öyle şeylere. Sanırım doğrusu bu şekilde. Bunu buradan geçirdim mi? Bunu böyle geçirdim. Biraz daha kısa diğerine göre. Hop. Evet, bitti. Şimdi keseceğim. Yeteri kadar doladığımı düşünüyorum. Yani artık sökülmez bir noktaya geldi. Yani biri kesilse başkası kalacak. İlla bu bir şekilde üzerinde kalacak. Yıpranırsa zaten yıprandığını ben fark edeceğim ve tamir etme şansım olacak. Evet, bu şekilde kuşa takabilirim diye düşünüyorum şu anda. İğneyi falan ortadan kaldırıyorum. İleriye doğru şöyle. Ardından şimdi elma keseceğiz. Ben elma çıkarayım kuşa çünkü elmayı çok seviyor. Bu arada yarım elmam kalmış. Bu onu sabaha anca çıkarır. O yüzden ona elma alacağım.
Bakın şöyle bir dilim elmamız var. Hatta bu elmayı biraz daha parçalayayım ben. Kuş ağzıyla kopararak yediği için şöyle şöyle ince ince dilimler yapmam onun daha küçük ısırmasını sağlıyor. Zaten büyük ısırdığı bütün parçaları düşürüyor. Hem küçük olursa daha az elma ile daha fazla ödül kullanabileceğim. O yüzden hepsini şöyle dikkatlice ikiye kesiyorum. Elime girmesini de geçen gün ufak bir değdirdim çünkü. Şöyle şunları da bir kaseye koyayım. Şöyle bir kaseye de koydum elmalarımızı. Bunlar bizim ödüllerimiz. Bıçağı kaldırıyorum. Elma vereceğim. Evet. Evet, elma vereceğim sana. Şöyle yapalım. Ben biraz aşağıda böyle eğilip duracağım görebilmeniz için. Elma yer misin? Elma? Elma yer misin? Tasmayı birleştirelim arkadaşlar. Birleştirmeden şimdi heba etmeyelim elmamızı. Evet. Şimdi önce klipslerini oturtuyorum. Tasmayı sonra en geniş haline getiriyorum. En genişteymiş zaten. Bakın biraz daraldı. En geniş hali bu şu anda. Arkadaşlar tasmayı ayarladım. Telefonun kayıt süresi dolduğu için her şeyi çekemedim. Öyle bir problem var. Yetmedi kestiğim kısım. Bayağı daha kesmem gerekti. Ben de şöyle biraz daha kestim bakın. Katladım, bir daha kestim. Boyun kısmı bir tık uzun geldi. Şuraları da şöyle katladım, birazcık kısalttım. Şu anda tam olacak gibi geliyor. Üstüne bakacağız. Deneyelim. Denemek için elmamızı feda ediyoruz. Yavrum al bakayım. Ay Allah. Sen onu yiye dur. Gel bakayım. Sen onu yerken kafanı sokalım. Ops, klipsleri unuttum. Klipsleri önce takıyoruz. Gel gel gel. Normalde ağzında elma olmasa kafasını kendi sokacak. Elma yerken sokmuş olacak. Ama ağzında elma var zaten. O yesin. O yerken ben de şöyle tasmamı takıyorum ona. Gel yavrum. Dur dur dur. Bekle, öyle çok saçma bir takış oldu. Rahatsız ettim hayvanı. Şöyle takalım. Tamam. Bekle. Bekle. Sen elmanı yer misin? Sen elmanı ye. Ben şunun ucunu arıyorum. Şu an tasmanın ucunu arıyorum. Halloldu sanırım. Bakayım. Gel bakayım parmağıma. Düşme sakın. Salak düşme. Evet. Oraya ayağını atarsan ama olmaz. Gel gel gel. Bakın hareket edebiliyor hayvan. Aslında oldu üstüne aynen ya. Sorunsuz bir şekilde oldu. Sadece daha alışık olmadığı için ayaklarını sokuyor oraya. Bak havaya atayım şöyle hayvanı. Yani aslında uçmasında herhangi bir sıkıntı yok hayvan. Gel. İstediği gibi uçabiliyor. Yani kuş tasmaya alıştıktan sonra hiçbir problemi kalmayacak aslında. Gördüğünüz gibi rahatlıkla uçabiliyor. Birazcık kanatlarının çırpması tasmanın yerine oturmasını sağlayacak. Bakın tasma şu şekilde. Kuşun kanatlarının altından geçiyor. Herhangi bir şekilde kanatlarını açmasını engellemiyor. Hareketini engellemiyor. Bundan da şöyle görünüyor. Kuşa herhangi bir engeli yok. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bugün sizlerle beraber Alex'e tasma yaptık. Ya sıfırdan yapsam bu kadar yorulabilirdim ancak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.